Bu kim baba?
Kadim Yunanlılar ona Atlas derler Cihangir. Lafetos ve Klimene'nin çocuklarından biri. Hikayeye göre Olimpos'a saldırdığı için Zeus tarafından gök kubbeyi sırtında taşımakla cezalandırılmış. O günden bugüne dünyayı sırtında taşımış. Taşıdığı bu yük o kadar ağırmış ki gök gürültüsünün onun feryadı, yağmurunsa gözyaşları olduğu söylenir.
Bu yüzden mi bana Atlas diyordunuz? Öyleyse benim suçum ne baba? Ben neden cezalandırıldım?
Cihangir, oğlum.
Hekim nerede kaldı?
Hemen alakadar oluyorum hünkârım.
Cihangir'im, benim aslan parçam. Nur yüzlü şehzadem, işitiyor musun beni? Cihangir, Cihangir, oğlum.
Bu yük çok ağır baba.
Söyle.
Bu yük çok ağır baba. Çok ağır.
Şehzadem bu hale düşünceye kadar neredeydiniz? Şimdiye dek çoktan müdahale etmeniz icap ederdi.
Hünkârım, şehzademiz bir hastalığa tutulmuş değiller. Yemeden içmeden kesildikleri için bu haldeler.
Yok mu bunun bir çaresi? Senin ilmin, irfanın bu kadar mı aciz?
Derhal iştahını artırmak için otlar kaynatır, macunlar hazırlarız hünkârım.
Acele et. Şehzadem bir an evvel iyileşmeli. Lokman, Cihangir'imin en sevdiği yemekler yapılsın. Sofrası bir an dahi boş olmayacak.
Tere, tarçın ve ceviz yaprağı kaynat hemen.
Şehzademizin rahatsızlığı çok daha derinlerde. Kalbinde, ruhunda. Şu dediğin otlar ne işe yarayacak hekimbaşı?
Sen benim dediklerimi yap kafi, ortalığı karıştırma. Zaten hünkârımız burnundan soluyor.
Ne olur bir yudum alın şehzadem. Hadi. İştahınız artacak. Hadi şehzadem ne olur. Kuvvet toplayacaksınız hadi. İştahınız artacak hadi. Bir yudum şehzadem hadi. Hadi ne olur. İçin bakın.
Çık dışarı.
Cihangir'im, evvela ilacını içeceksin. Akabinde yemeğini yiyeceksin. İyileşmen için bu şart. Haydi Cihangir'im. Aç ağzını. Hadi. Hadi. Cihangir, hadi aç ağzını. Aç. Sana içeceksin dedim. Aç ağzını. İç şunu.
Aç. İçeceksin. Aç ağzını. Oğlum. İçmen lazım. İçmezsen iyileşemezsin. Aç. Aç ağzını. Aç dedim sana. Aç. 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 Aç.
Cihangir'im. Oğlum. Geçecek bunlar. İyileşeceksin yavrum.
Hünkârım. Hünkârım validem mektup yazmış. Cihangir'in vaziyetini merak eder. Ordugâhta olanların ona tesirinin büyük olacağının farkında. Cevap yazmam icap eder.
Hiç kimseyi telaşa sürükleme. Cihangir'im sıhhatine kavuşacak. Buna mecbur.
Emredersiniz hünkârım.